Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizimle keşfetmeye hazır mısınız? Madrid'e gelmeyi planlıyorsunuz ve festivaller hakkında bilgi arıyorsunuz. İşte bu video tam size göre. Birazdan sizinle Madrid'de mutlaka görmeniz gereken 5 festivali keşfedeceğiz. İspanya'da genel olarak birçok dini ve kültürel festival yapılmakta. Şarap festivali, domates festivali, boğa güreşleri ve birçok yerel, o bölgeye özgü festivaller düzenlenmekte. Şimdi gelin Madrid'de düzenlenen 5 adet başlıca festivali birlikte keşfedelim. Ben bu festivalleri tarihlerine göre sıraladım. Bunların çoğu sade ve sadece Madrid'de düzenlenen festivaller, bazıları ise tüm İspanya'da düzenlenen festivaller. Hadi başlayalım. Evet, ilkiyle başlıyoruz. Semana Santa, yani Kutsal Hafta. Semana Santa her yıl Paskalya dönemi kutlanan bir festival. Dolayısıyla tam tarihi her yıl değişiyor. Ama genelde Mart ayının sonu ile Nisan ayının başı döneminde kutlanıyor. 2026 yılında 29 Mart 5 Nisan tarihlerinde kutlanacak. Bu dini bir festival. İspanya Katolik bir ülke biliyorsunuz ve dini değerlere çok bağlı bir ülke. O yüzden bu festival çok büyük bir önem taşıyor. Festival boyunca senfoni orkestrası konserleri, bando gösterileri yer alıyor ama daha da ilginci hemen hemen her gün birçok farklı yerlerde birçok kutsal heykel, Meryem Ana, İsa heykeli ya da kutsal haç, kilise mensupları tarafından tören ile omuzlar üzerinde bir kiliseden başka bir kiliseye taşınıyor. Videolarda da görmüş olduğunuz platform üzerindeki heykeller, platformun tam altında, perdenin arkasında konumlanmış özel kıyafetli kişilerin omzunda ritmik adımlarla ilerliyor. Bu görevliler günler öncesinden bu etkinlik için çalışmaya başlıyorlar. Geçit töreni sırasında belli aralıklarla bu görevliler değişiyor ve dinleniyorlar.
Bu heykellerin her biri farklı bir temada oluyor ve farklı anlamlar içeriyor. Mesela bir tanesi İsa'nın eşeğin sırtında Kudüs'e varmasını, diğeri çarmıha gerilmesini tasvir ediyor. Bazı heykeller İspanya ordusu koruması eşliğinde ilerliyor. Toplamda 20 civarında olan bu törenler 7 gün boyunca Madrid şehrinin birçok noktasında yapılıyor ve birçoğu Sol Meydanı'ndan da geçiyor. Açıklama kısmında 2026 programının linkini paylaşıyorum. Geldik ikinci festivale. Dediğim gibi İspanya dini değerleri yüksek bir ülke ve bu yüzden dini festivaller yoğun bir şekilde kutlanıyor. Gerçi artık dini festivaller bir nevi insanların bir araya gelmesi ve bazı durumlarda çılgınca eğlenmesi anlamına gelmiş olsa da. Önce San Isidro kim ondan bahsedelim. İspanya'da her bölgenin bir azizi varmış. Buna koruyucu da deniyor. Özel güçleri olduğuna inandıkları bu azizler ya da koruyucular bölgeyi ve bölge halkını kötülüklerden, kötü hastalıklardan korurmuş. Madrid bölgesinin azizinin ismi de San Isidro Laborer ya da İngilizce Labrador yani çiftçi Isidro. Yerel halk San Isidro'nun özel güçleri olduğuna inanmış. Mesela bölgede kuraklık zamanı su bulmuş, ekinlerin güçlü bir şekilde büyümesini sağlamış ve oğlunu kuyudan kurtarmış ve sonunda aziz ilan edilmiş. Bu festival San Isidro'nun anısına düzenleniyor. Normalde festivalin kutlandığı tam tarih 15 Mayıs ve bu tarih Madrid bölgesinde tatil günü. Ama kutlamalar bir hafta boyunca sürüyor. Festival boyunca genç yaşlı birçok yerli halk yöresel kıyafetler giyip geziyorlar. Şehrin birçok yerinde çeşitli etkinlikler yapılıyor ama en önemlileri Plaza Mayor'da yapılan geleneksel dans gösterileri, buna ek olarak San Isidro Parkı'nda düzenlenen festivaller.
Parkın büyük bir bölümünde yeme içme standları, Luna Park, alışveriş standları ve konser alanları kuruluyor. Yaklaşık bir hafta boyunca açık oluyor ve insanlar burada yiyip içip eğleniyorlar. Bu festivalle ilgili detayları da yine açıklama kısmında paylaşıyorum. Geldik listemizdeki 3. festivale, La Paloma. Benim ilk gördüğümde resmen ağzım açık izlediğim devasa bir festival. Bu Madrid'de düzenlenen en büyük festival. Şehir merkezinin dört bir yanına kurulan festival alanları, konserler, her sokakta çalan müzikler, eğlenen insanlar. Ben gerçekten hayatımda bir şehir merkezinde bu kadar büyük bir festival görmedim. En önemlisi küçüklü büyüklü bu kadar coşkuyla ve sakince eğlenen insan görmedim. Gelelim festivalin detaylarına. Aslında bu festival Lavapiés mahallesinde küçük küçük başlıyor ve sonrasında tüm Madrid şehir merkezine yayılıyor. Bu festival de aslında Bakire La Paloma anısına düzenlenen dini bir festival. La Paloma'nın anıldığı asıl gün 15 Ağustos. Ama festival genelde Ağustos'un ikinci haftası 7'si gibi La Latina ve Lavapiés mahallelerinde düzenlenen küçük sokak partileriyle başlıyor. Hangi günün hafta sonuna denk geldiğine bağlı olarak 15 ya da 17 Ağustos'a kadar devam ediyor. Mesela 2025 yılında 15 Ağustos Cuma gününe denk gelmişti. Dolayısıyla asıl sokak partileri 15 ve 16 Ağustos'ta yapıldı ve 17 Ağustos son gün olarak kutlandı. Tabii ki bu festivalde de insanlar geleneksel kıyafetlerini giyiyorlar. Sokaklar festival için geleneksel şallarla ve geleneksel temalarla özel olarak süsleniyor. Festival detaylarını açıklama kısmında bıraktığım linkte görebilirsiniz. Geldik Madrid'de yapılan en ünlü festivallerin dördüncüsüne, Hispanidad. Bu aslında ülke çapında kutlanan bir festival. Tarihçesine bakacak olursak İspanyollar Kristof Kolomb'un 1492'de Amerika'ya gelişinin yıl dönümünü anmak için 12 Ekim'de İspanya'nın ulusal günü olan Hispanidad'ı kutluyorlar. Festival boyunca İspanya tarihi, kültürü ve İspanyolca konuşulan diğer ülkelerle olan bağlantısı kutlanıyor.
Festival Ekim ayında başlıyor ve 12-13 Ekim'e kadar devam ediyor. Festival boyunca şehrin çeşitli yerlerinde birçok kültür ve sanat etkinliği düzenleniyor ama burada kaçırmamanızı tavsiye edeceğim iki etkinlik var. Birincisi, kraliyet ailesinin de katıldığı İspanya ordusunun düzenlediği askeri geçit töreni. Diğeri ise İspanyolca konuşulan ülkelerin geleneksel kıyafetleri ve danslarıyla katıldıkları geçit töreni. 2025 yılında toplam 23 adet İspanyolca konuşan ülke katılmış ve ilk kez Filipinler'de 2025 yılında festivale katılmış. Bol dans ve rengarenk görüntülerle kesinlikle kaçırmamanız gereken bir festival. Detayları açıklama kısmındaki linkte görebilirsiniz. Listemizin son festivali tabii ki geleneksel İspanyol yemeği olan tapas ile alakalı. Tapapiés her yıl Ekim ayının sonlarına doğru Madrid'in Lavapiés mahallesinde yapılan bir tapas festivali. 2025 yılında 16-26 Ekim arasında düzenlendi. Biz de bununla ilgili bir video çekmiştik. Paylaştığım linkte izleyebilirsiniz. Festivale 100'den fazla bar ve restoran katılıyor ve festival boyunca bir adet tapas artı bir küçük şişe bira sadece 3.50 Euro'dan satılıyor. Eğer içecek almayıp sadece tapas yemek isterseniz o da 2.50 Euro. Hatta bazı barlarda glutensiz opsiyonlar bile var. Onlar da 4 Euro'dan satılıyor. Ayrıca festival boyunca çeşitli yerlerde çeşitli konserler ve şovlar da düzenleniyor. Birçok bar festivale özel bir tapas hazırlıyor ve bu tapasın detaylarını fotoğraflarıyla birlikte organizatörlere bildiriyorlar. Festivalin web sitesinde ne tür bir tapas olduğunu mekan bilgisiyle birlikte görebilir. Önceden hangi tapastan yemek istediğinize karar verip kendinize bir rota hazırlayabilirsiniz. Ayrıca diğer önemli bir bilgi, yediğiniz her tapası web sitesi üzerinden oylayabilirsiniz. Festival sonunda kazanan ilk 3 bar ödül alıyor. Bu tarihlerde Madrid'deyseniz kaçırmamanızı tavsiye ederiz. 2025 detaylarını aşağıdaki linkte görebilirsiniz. Ayrıca videomuzu da kaçırmamanızı tavsiye ederiz.
Videomuzun sonuna geldik. Bu hareketli ve eğlenceli Madrid festivallerini mutlaka deneyimlemenizi ve seyahat planınızı buna göre hazırlamanızı tavsiye ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.